Gülşen abi yani bizim Abidin, derdime bir çare. İçimi döktüm, kendimi yazdım, postaladım sana. Derdin mi var? Yazsana sen de. Sırrın mı var? E-postala sen de. Kapkara kutu, çare suyu, Gülşen abla. Gülşen abi yani bizim Abidin, derdime bir çare. Kim inanır ki yani Gülşen abla? Oh, oh. Derdin mi var? Yazsana sen de. Sırrın mı var? E-postala sen de. Kapkara kutu, çare suyu, Gülşen abla.
Gördüğün gibi kahvaltımı yaptım, bitirdim. Tek başıma. Sen tek bir kelime söylemeden, ısrar etmeden kahvaltımı yaptım anne.
Demek ki bir haftadır hiç kahvaltı etmeden gitmenin nedeni buydu ha?
Evet, evi yakma pahasına başardım bunu. Artık gördüğün gibi kendi işimi kendim başarabiliyorum. Sen tek bir uyarıda bile bulunmadan.
Abidin oğlum evladım, ben sana bir haftadır hiç kahvaltı et diye ısrar ediyor muyum? Biliyorsun artık yumuşak, munis, normal bir anne oldum demedim mi ben sana ha? Söyle, elini vicdanına koy da söyle. Ben sana hiç kahvaltı et diye ısrar ettim mi?
Dudakların kıpırdamıyordu ama gözlerin konuşuyordu. Bana sürekli şöyle bakıyordun. Kahvaltı altındır, öğle yemeği gümüş, akşam yemeği bakır. Kahvaltı altındır. Kahvaltı altındır Abidin.
Ay yeter!
Kahvaltı altın, altın, kahvaltı.
Ay yeter! Ay yeter!
Kahvaltı.
Aa!
İşte hep böyle diyordu. Tamam, annemi seviyorum ama benim de bir hayatım var. Neyse ki bir hayli geç kalmakla birlikte artık onun gölgesinden kurtulmaya başlıyorum. Sevda ile evlenmeden önce bunu başarmalıyım. Çünkü kibritle sigarasını yakarken annesinin hala kendisine cıs cıs dediği evli bir adam olmak istemiyorum. Kahvaltı benim için de. Kahvaltı.
Günaydın Abidin Bey.
Bahattin Bey, günaydın.
Günaydın. Bu sabah kahvaltını ettin mi? Kaç tane zeytin yedin bakayım? Hadi gel. Seninle şöyle biraz yürüyelim.
Tabii buyurun, buyurun.
<laughs>
Evinize çok iyi bakıyoruz Bahattin Bey.
İyi.
Elini sıcak sudan soğuk suya, yani hep sıcak su musluklarını kullanıyoruz.
Çok iyi, çok iyi. Evi badana yaptırdın mı?
Tabii yeni yaptırdım. Ekstra süper hiper lüks cinsinden.
Peki ya doğramalar ne oldu?
Kendi ellerimle boyadım efendim. Parkeleri bile ipek gömleğimle siliyorum.
Peki böyle bir evde hala aynı kirayla oturabileceğini mi zannediyorsun?
Efendim? Bahattin Bey, evi biz bu hale getirdik. Unuttunuz mu, taşındığımız zaman hububat ambarıydı orası.
Ben o hububatlardan çok daha memnundum. Anladın mı? Bir yıldır kirayı arttırdığın yok. İlle de söylemek mi lazım?
Bir yıl değil bir ay bile olmadı daha Bahattin Bey, yapmayın.
Benim ince hesaplarıma göre bir yıl dolmuş. Hem de 2 yıl önce dolmuş. Anladın mı?
Bu nasıl hesap Bahattin Bey? Bir yıl iki yıl önce nasıl dolar?
Bak hayatım, işi zorlaştırma. Ben böyle klasik ev sahibi, kiracı ilişkilerine çok karşıyım. Anlayışlı davranalım birbirimize, ha?
Ben hazırım.
Tamam. Bundan sonra ben kirayı arttırmak istediğim zaman sen kabul et. Sen kirayı arttırmak istediğin zaman da ben kabul edeyim. <laughs> Böylece eşitlik prensipleri içinde geçinip gideriz. Tamam mı? <laughs>
Bahattin Bey! Bahattin Bey!
Bahattin Bey! Bahattin Bey! Bahattin Bey! Bahattin Bey!
Bahattin Bey.
Ne var? İşim var, gitmem lazım. Bu ayki kirada bu konuşmamızın sonucunu görmek istiyorum, anlaşıldı mı? Yoksa beni kaba kuvvet kullanmaya zorlama, anladın mı?
Kaba kuvvet mi?
Evet.
Ne demek istiyorsunuz Bahattin Bey?
<laughs> Bak şunu dinle Sevda abla bak. <laughs> Sayın Gülşen ablacığım. Sevdiğiniz gencin bir teşhirci olduğunu görseniz ne yapardınız? Ben gördüm ve ne yapacağımı bilemiyorum. Sevdiğim gence geçen gün Taksim Meydanı'nda tesadüfen rastladım. O beni görmedi. Keşke ben de onu görmez olaydım. Sevdiğim gencin üzerinde uzun bir palto vardı. Paltodan da başka bir şey yoktu zaten. <laughs> Bundan sonra gördüklerimi burada yazamayacağım zaten. Bunu o gün akşamın 6'sında Taksim Meydanı'nda bulunan herhangi birinden öğrenebilirsiniz Gülşen ablacığım. Gülşen ablacığım, şimdi bu durumda evlenmeyi düşündüğüm bu gence neler söyleyebilirim? Yani
Siz burada mısınız?
bu mektubu sen mi yazdın Sevda abla?
Ne mektubu, ne oluyor ya?
Son günlerde Taksim Meydanı'nda bulundun mu sen?
Hayır, niye?
Hayatında başka bir kız da yok.
Ne kızı, ne mektubu, ne oluyor?
Neyse boş ver.
Abi pardösünü çıkaracaksan biz çıkalım.
Pantolonum ıslandı. Temizleyiciye verdim. Ne var bunda? Hayatımda ilk kez güne güzel başlamıştım. Annemle yaptığım kişilik savaşında nadir zaferlerimden birini kazanmıştım. Mutluydum. Ama Bahattin denilen üç kağıt tanrısı düştü başıma.
Ev sahibi mi? Bu kez yüzde kaç?
Yüzde hiç hanımefendi. Bu kez yüzde hiç. Artık kiraya zam falan yapmayacağım. Bugün yine tehditler yağdırdı. Pantolonuma çamur sıçrattı. Ama artık evin sahibi mi benim sahibim mi öğrenmesi gerek. Önemli bir mektup var mı? Ya amma soğukmuş bu masa.
Abi sana bir pantolon uyduralım.
İyi, perdelerden bir tane dikiver. Saçma sapan konuşma. Gazeteye pantolonsuz gelenler için bir servis mi var burada?
Ha, odamızda bir pijama var abi.
Pijama. Ya pijama dediğini sandım.
Evet. Hilmi amcayı unuttun mu?
Hilmi mi?
Evet.
O da kim? Ha, 60'lık çocuk.
Ha, geçen hafta bir gece burada kalmıştı ya. Pijamasını burada unutmuş. Ne dersin? Dolapta.
Hiç yoktan iyidir. Zaten bugün dışarı çıkmaya hiç niyetim yok.
Çıkmasan iyi edersin müdür, bugün barut gibi.
Karısıyla bir problemi olmalı.
<laughs> Neyse ben çıkıyorum. Körfez'den Akdeniz'e doğru kaçan istavrit balıkları ile ilgili bir haber yapmam lazım. Hadi hoşça kal.
Ne güzel Sevda.
Hah.
Baban iyi mi?
İyi, niye sordun?
Geçen hafta onun kafasına vurduğum için biraz üzülüyorum da kendimi affettirmek için bir jest yapayım diyorum.
Bence bir sakıncası yok.
O nelerden hoşlandığını bilemem ki. Sen kızısın, bana yardım edebilirsin.
Aa, dur bir düşüneyim. Mantıyı çok sever.
Mantı. Tamam, bir mantıcıya gideriz.
Baklavaya da bayılır.
Arkasından tatlıcıya.
Beyzbol.
Sonra da beyzbolcuya. Beyzbol mu? Gerçekten beyzbol mu seviyor?
Garip ama gerçek. Amerikan filmlerinde seyrede seyrede çok alıştı ve sevmeye başladı. Teksas Boğaları takımını tutuyor. Hadi ben gidiyorum. Sevdiği şeyleri hatırladıkça gelir sana söylerim. Hoşça kal.
Teksas boğaları ha?
Bir daktilo şeridinin kaç para olduğunu biliyor musunuz? Bunu sizin servisin çöp kutusunda buldum. Boş bir sigara paketine sarıp atmakla bulamayacağımı sandınız öyle mi?
Ama bitmişti müdür bey.
Söz, hiçbir şey bitmez. Bitmiş olan tek şey sizin bu gazeteye olan sevgi ve saygınız. Bitmiş daktilo şeritlerini yeniden kullanmak için bulduğum yöntemi de bilmiyorsunuz o zaman.
Biz yeniyiz efendim.
Kalorifer dairesinde kovalarda biriktirilmiş baca kurumundan da mı haberiniz yok?
Baca kurumu mu? Hayır efendim.
Hayır efendim. Şimdi bunu alıyorsunuz. Açıp o baca kurumunun içine sokuyorsunuz. Şöyle bir silkeledikten sonra daktiloya takıyorsunuz. Yeniden yazmaya başlıyorsunuz. İşte yöntem bu. Anlaşıldı mı?
Yes sir. Yani evet efendim.
Pijamayı giydiğin iyi oldu değil mi abi?
Evet, artık dünya daha sıcak.
Seninle bir şey konuşacağım. Gazetedeki biri hakkında. Yalnız. Ustanla bir şey konuşacağım gazetedeki biri hakkında. Yalnız.
Ustamla mı?
Evet.
Ha, özel bir şey konuşacaksınız.
Pek özel sayılmaz. Gazetedeki biri hakkında sadece.
Ama yalnız.
Gülşen ablacığım, benim çok büyük bir derdim var. Dünyalar kadar büyük. Lütfen bana yardım et Abidin abla. <clears throat> Biraz fazla abarttım galiba. Bana bak, bu odada olanlar hep burada kalacak, dışarıya çıkmayacak, tamam mı?
Tabii.
Aksi halde seni yerim.
Hı?
Evet, yerim ve kemiklerini de ufalayıp sulandırarak gazete boyası olarak değerlendiririm. Anlaşıldı mı?
Şimdiden unuttum her şeyi.
Gülşen ablacığım.
Dinle. Gerçekten bir derdim var. Senden akıl istiyorum.
Estağfurullah.
İlkokula giden bir oğlum var. Adı Ozan ve onunla başım dertte.
Öyle mi? Kuşak çatışması mı?
Ne zımbırtısı işte. Benden nefret ediyor ve daha da kötüsü beni hiç takmıyor. Evde hiç yokmuşum gibi davranması beni deli ediyor.
Nedenini bilirsek çözüm kolaylaşır.
Nedeni bana olan saygısının kalmaması.
Hayır, size olan saygısının neden kalmadığının nedeni nedir?
Aslında oğlumla iletişimim her zaman gayet iyiydi. Bazı geceler yatağıma yattığımda ne kadar iyi bir baba olduğumu düşünürdüm. Sabahleyin kalktığımda karım gelir başıma, dün gece gene sabaha kadar aptal gibi sırıttın. Kimi gördün rüyanda derdi. O nereden anlasındı benim ne yaptığımı? Bu aslında basit bir sırıtma değil, bir babanın yüzüne vuran gururuydu. Oğlumun bütün derslerine yardım ederdim. Yardım etmekle de kalmazdım. O bilgisayarıyla oynarken ben oturur derslerini yapardım. Kalemini çabuk eskitmesin diye özel bir kalem tıraş yaptım ona. Kalemleri kırdığı zaman oğlumun kalbini kırmamak için duvarları yumruklayarak sinirlerimi yatıştırdım. Kırılan kalem uçlarını böyle parmağının arasına alıp nasıl yazı yazabileceğini öğrettim ona. Bütün derslerine yardım ettim. Hatta diş koruma dersine bile. Diş macununu hep üstünden sıktığı için onun yerine kendi dişlerimi fırçaladım.
Doğrusu umulmayacak bir yardım bu.
Ama sonra bir gün öğretmenini bana tercih etmeye başlayıverdi.
Öğretmenini.
Evet, bir gün okulda Ozan'a ev ödevlerinin hep yanlış olduğunu ve yazısının da çok kötü olduğunu söylemiş. Ve hain adam oğlumu biraz zorlayınca ödevlerini benim yaptığımı söyletmiş ona. Bununla da kalmayıp diğer arkadaşlarına bakın işte derslerinizi babalarınıza yaptırmayın, Ozan'da olduğu gibi hiçbir zaman iyi sonuç vermez demiş. Düşünebiliyor musun? İlkokulun birinde benim başarısızlığım ve tembelliğim konuşuluyor.
Ozan da bundan etkilenip...
Ama ben de babasıyım. Bu kadar etkilenmesi gerekmezdi. Düşünebiliyor musun? Hangi çocuk arkadaşlarına Asım'la annem ayrıldı, Asım Yeni Zelanda'ya yerleşti der. Oğlum artık bana baba demeyi bile bıraktı. Orada burada Asım diyor. İşin kötüsü dün konuşurlarken duydum. Annesine hep öğretmenini methediyor. Yok uzun boyluymuş da, yok çok bilgiliymiş de, yok beden eğitimi dersinde ters takla atabiliyormuş da. Ve karım da oturmuş bacak kadar çocuğun saçmalıklarını dinliyor. Yardımına ihtiyacım var Gülşen. Abidin.
Evet. Önemli bir problem gibi görünüyor. Ama çözülebilir.
Ciddi misin? Peki nasıl?
Ozan'ın size olan saygısını kazanmasını sağlamalıyız.
Nasıl? Nasıl bir şey söyle.
Mesela...
Mesela ona hiç hediye aldınız mı?
Hediye mi? Annesi alıyor ya.
Ama o annesi. Siz babası olarak hiç hediye aldınız mı?
Tabii. Ona şimdiye kadar aldığım sakızların sayısını unuttum. Hem de en pahalısından. Çilekli. 5 tanesi bir arada.
Ha, bilemem. O sizin oğlunuz. Neleri sever mesela?
Aa, uçakları çok sever. Ona bir DC-9 yolcu uçağı alayım. Bildiğin tanıdığın bir uçak fabrikası var mı?
Tamam işte. Büyük bir oyuncakçı biliyorum. İthal malı uzaktan kumanda bir uçak var. Havada uçabiliyor. Ben 10 yaşında bir çocuk olsam bayılırdım.
Ben de o oğlan çocuğunun babası olarak uçağın fiyatını öğrenince çıldırırım herhalde.
Ama unutmayın. Bir tarafta parayla satın alabileceğiniz bir uçak, diğer tarafta hiçbir hazinenin satın alamayacağı bir şey. Bir çocuğun babasına olan saygısı. Tercihi siz yapın.
Ya ama şimdi ben uçağı parayla satın almakla oğlumun saygısını da satın almış olmayacak mıyım?
Hayır efendim. Gönlünü almış olacaksınız. Çünkü o uçak çocuk için bir fiyat etiketinden daha önemli bir şeydir. Bir babanın ona verdiği değer.
Evet. Olabilir.
Çocuğunuz büyümeden bu fırsatı kaçırmayın. Bir deneyin lütfen.
Bu ne?
Ne var?
Elemanlarıma bu kadar yüz vermedim mi zannediyordum?
Hayır.
Akıl aldığım şu adama bakın.
Gel.
Ha, demek onun için gazeteden alelacele çıkıp gitti.
Yazık aslında, ben çok acıdım. Hiçbir zaman baba olamayacağım ama bir baba için zor bir durum.
Yalnız bana bak. Bu anlattıklarım duyulursa yarınki gazete kemik renginde çıkabilir, anlaşıldı mı?
Kemik rengi mi?
Bu Asım Bey'le aramızda bir şey. Kimse duymasın. Alo? Ne? Ha, Bahattin Bey. Buyurun. Yüzde kaç? Yanlış numara. Yanlış kardeşim ulan. Sayın abonemiz, aradığınız numara yanlıştır. Kontrol edin tekrar. Bana bak. Zengin olmak için başka kaynaklara yönelsene sen. Bırak benim peşimi. Ben de senin...
Abi ne dedin öyle? Bunu sen mi söyledin?
Son lafı söylediğimde telefonu kapatmıştı zaten.
Neyse. Keyfini bozduğuna değmez.
Keyif mi o da ne demek?
Ben bir iki şey daha buldum. Yağmurlu havada yürümek.
Ne?
Babamın hoşlandığı şeylerden biri de bu. Jest yapmak istemiştin ya.
Evet, sahil yolunda babanla yağmurda yürümek çok romantik olurdu ama uygun kaçmaz. Kabul edeceğini de pek sanmam.
Hay Allah. O zaman son bir şey daha var. Bir sarmaşığa tutunup karşı apartmandan bizim evin balkonuna uçabilir misin?
Uçmak kolay da sarmaşığı bulmak zor. Başka öneri?
Ay yapabilseydin iyi olurdu. Eski Tarzan filmlerine bayılır. Başka bir şey de gelmiyor aklıma.
Bana bak Bahattin Bey!
Saygılar efendim. Nasılsınız Asım Bey? Evet. Güzel. Uçağı aldınız. Ozan'a verdiniz. Çok güzel. Çok. Yapmayın. Neden? Kırmızı mı? Hayır ama benim dediğim uçak kırmızı değil. Metalik uçak. Plastik. Anlıyorum. Demek kurulunca uçabiliyor. Evet. Aerodinamik yapısı bozukmuş. Bak sen. Vah vah vah. Ozan da beğenmeyip çöpe attı. Ya. Evet. Şimdi bakın Asım Bey, ben bu planın başarısızlığına karşı başka bir plan daha düşünmüştüm. Size onu anlatayım. Ozan'ı gazeteye getirebilir misiniz? Yani her baba çocuğunu çalıştığı iş yerine getirebilir. Onun gibi bir şey. Şimdi bakın size planımı anlatayım. Otorite çok önemli bir şeydir.
Seni ilk defa buraya getirdim Ozan. Beğendin mi?
Ve işte.
İstersen tuşlara fazla hızlı vurmadan takdir öyle yazabilirsin ama.
Bizim öğretmenin odası buradan daha güzel.
Ya.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Kim gidiyor önce?
Ben gitmem.
Neden?
Ben gideyim bari.
Tamam. Başarılı olmalısın bak.
Evet abi.
Konsantre ol bakayım. Yürü. Becerecek mi dersin?
Yüce Müdürüm. Yüce Müdürüm.
Evet, ne istiyorsun?
Okunması gereken bir haber var Yüce Müdürüm. Eğer bunu okursanız bizi çok mutlu edeceksiniz Yüce Müdürüm.
Tamam be adam, masanın üzerine bırak ve git.
Çok teşekkür ederim Yüce Müdürüm. Bu iyi niyetinizi hiç unutmayacağız Yüce Müdürüm.
Kırbaçlanmak istemiyorsan hemen çık git. Beni oğlumla yalnız bırak.
Evet, oğlunuz Yüce Müdürüm. Ne kadar şanslı bir oğlunuz var Yüce Müdürüm. Çünkü sizin gibi bir babası var Yüce Müdürüm. İyi günler Yüce Müdürüm.
Nasıl gitti?
Pek zorlandım sayılmaz. Müdür de öyle. İkimiz de aşağı yukarı kendi hayatımızı oynadık.
Nasıl davranıyorsun öyle adamlarına?
Hepsi benden çok korkarlar. Hepsini muma çevirdim onların. Ben çok başarılı biriyim.
Peki seni sayıp seviyorlar mı?
Ne?
Bence senin yaptığın hiç doğru bir şey değil.
Yüce efendim, bana emrettiğiniz işi bitirmiş bulunuyorum efendim, arz ederim.
Ben sana bitirip bitirmediğini sordum ha?
Çok özür dilerim efendim. Şimdi hemen kırbaç odasına gidiyorum Yüce efendim.
Defol! Yani defolunuz. Yani şey...
Kadınlara bile böyle davranıyorsun. Öğretmenim olsaydı sana cevabını verirdi.
Ama bak...
Senden nefret ediyorum. Öğretmenim bize çok iyi davranıyor.
Tamam da bak bunlar şeydi yani.
Eve gitmek istiyorum. Senin iş yerini istemiyorum. Keşke yanımda çalışanların hepsi çıkıp da kurtulsa.
Pardon bak Ozan, ben değişebilirim.
Ey benim yüce müdürüm, verin o muhterem elinizi öpeyim.
Bak.
Biz size layık değiliz efendim.
Bak.
Sizin yanınızda biz bir hiçiz.
Sevgili elemanım lütfen ayağa kalkar mısın?
Vurmayın yüce müdürüm, vur ama olsun. Vursanız da vurduğunuz yerde güller biter.
Gel.
Ulu müdürüm.
Ay, baksana. Baksana ya. İşler yürümedi. <clears throat> Gel sana şöyle bir sarılayım sevgili aslanım benim.
Estağfurullah efendim.
Otorite etkili olur ha. Ben sana sorunca öldüreceğim seni be.
Şimdi de iki yüzlü kan, ben gidiyorum.
Ozan dur bak.
Üstelik zavallı adamı hasta hasta çalıştırıyorsun.
Yok bir şey. Su gelince temizleyici... Ozan biz çıkalım. Galiba sana bir şey lazım. Ne oluyor size ya? Bu kadar abartmayın bu olayı.
Yakaladım seni! Yakaladım! Telefonda bana ettiğin küfürleri yanına bırakacağımı mı zannettin ha? Bana bak! Çabuk imzala şunu.
Hani telefonu kapatmıştı?
İmzala!
Ne bileyim ben öyle sandım. Yoksa eder miydim?
Geçin şöyle karşıma! Kesin! Kıpırdamayın! İmzala diyorum sana.
Nedir o?
İmzala! Yeni bir kira kontratı hazırladım. İmzala çabuk!
Ben öyle tek taraflı hazırlanmış kontrat imzalamam.
Öyle mi? Pekala. Gel buraya bakayım sen. Gel buraya. Peki. Bundan sonra çocuğunun yüzünü göremeyeceksin. Anlaşıldı mı? Evimde bir çocuk besliyorsun ve bundan benim haberim yok. İmzala şunu dedim sana.
Abi.
O çocuk benim değil ki.
Ya ha olsun fark etmez. İmzala şunu.
Abi imzala şunu. 2 saniyelik iş.
2 saniyelik istediğim benim hayatıma mal olur. Haberin var mı senin? Dağ başı mı burası? Ziya! Kalem!
Kalem.
Aa, atmayın onları.
Aa!
Çabuk bağlıyoruz.
Bırakın beni!
İp getirin.
Bırakın!
İp getirelim, bağlayalım şunu.
Getirelim.
Hadi çabuk koş. Kalorifer dairesinde lazım olur diye saklamıştım ip var.
Gösteririm ben size.
Harikasınız müdür bey, harika.
Asım Bey, muazzamdı. Tarzan gibi atladınız, samuray gibi atladınız adamı.
Bir zamanlar uzak doğu dövüş sporlarına merak salmıştım. Orada öğrendim bu numaraları.
Bırakın beni!
1 kilo baklava al git işte abi.
Olmaz, hafif kalır. Daha etkileyici bir şey lazım. Beni kadın sesiyle konuşurken duydu. Kafamda pişmaniye dans ederken yakaladı. Ayrıca kafasına bidon kapağıyla vurdum. Bütün bunlardan sonra daha şaşırtıcı bir şey lazım. Yani öyle bir şey ki bana ısınmalı, kanı kaynamalı Ziya.
Vallahi ben onun yerinde olsaydım abi.
Ne?
Yani senden 200 milyon lira almadan sana kanım kaynamazdı.
Sus! Sen de her şeyi parayla ölçenler arasında mı katıldın? Dur bakayım. Evet. Tabii.
Ne abi?
Bravo. Bekle.
Bak şimdi, ben pijamayla çıkamıyorum. Şimdi hemen çıkıyorsun, bütün bunları alıp geliyorsun. Büyük spor mağazalarında vardır.
Spor mağazası mı?
Evet, koştur. <laughs> Biraz deneme yapalım. At bakayım şimdi topu. Geç şöyle, geç şöyle.
Abi bunları bulana kadar canım çıktı. O sopayla vurmayacaksın değil mi?
Oyunun kuralı bu oğlum. Ne anlarsın sen? Fırlat. Fikret Bey!
Bay Fikret.
Acıdı mı babacığım?
Başımın acısı önemli değil Sevda. Yalnız seninle evlenmek isteyen şu adamın görüntüsü daha çok acı.
Çok affedersiniz efendim. Ben sizin beyzbolu sevdiğinizi biliyorum da ben de çok seviyorum beyzbolu. Harika bir spor. Deminden beri burada...
Sevda benden özür dileyeceğinizi ve bana bir sürpriz hazırladığınızı söylemişti. Demek buymuş ha? <laughs> Sakın ha bir daha beyzbol lafını ağzınıza almayın. Çünkü beyzbol asil bir spordur. Öyle ortalıklarda pijamayla dolaşanlara hiç de uygun değil. Anlaşıldı mı?
Pijama? Pijama şey yüzünden. Bahattin Bey benim pantolonumu ıslattı. Temizleyeceğim.
Abi. Abi bunları geri alırlar mı acaba? Dünyanın parasını verdim.
Teksas boğalarının da, beyzbolunun da.
Sevda, bütün bu olanlardan 3 gün sonra küpesinin tekini kaybetti. Şimdi önünde iki seçenek var. Ya diğerini de atacak ya da kulaklarından birini ameliyatla aldıracak. Yine bütün bu olanlardan 3 gün sonra Asım Bey gazetede bir küpe buldu. Sevincinden ne yapacağını bilemedi. Küpeyi ziyan etmemek için birkaç gün kendi kulağına takıp gezdi. Ama yanlış kulağına taktığı için başına olmadık işler geldi. Ev sahibi, Abidin ve annesini evden çıkartmak için Birleşmiş Milletler'e başvurdu. Fakat böyle saçmalık olmaz gerekçesiyle başvurusu geri çevrildi. İşkembe çorbası. Sarımsaklı, bol sirkeli, acılı. Bu saatte çorbacılar açıktır. Gidip içsek mi, ne yapsak? Sizde para var mı?
Yok abi, nerede?
Gülşen abi yani bizim Abidin, derdime bir çare. Kim inanır ki yani Gülşen abla? Oh, oh. Derdin mi var? Yazsana sende. Sırrın mı var? E-postada sende. Kapkara kutu, çare suyu.
Abla.